Bisiklet bir çocuğun hayallerinin baş kahramanıdır. Çünkü bisiklet özgürlüktür. Biz büyürüz, bisikletlerimiz de büyür. Çünkü bisiklet bizler için hala özgürlüktür. Bisiklet sağlıktır, insan hayatına değer katar. Sessizdir, konforlu, esnek ve eğlencelidir. Bisiklet, motorlu kara araçlarına göre daha ekonomiktir. Trafik yoğunluğundan etkilenmez, trafik yoğunluğuna neden olmaz. Çevre dostudur bisiklet. Doğaya zarar vermez, üstelik az yer kaplar. Bisiklet, şehir içi ulaşımına entegre şekilde kullanılabilir. İstanbul'un farklı noktalarında bulunan akıllı bisiklet kiralama istasyonlarından bisiklet kiralayabilir, güzergahınız üzerinde diğer ulaşım araçları arasında aktarma yapabilirsiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak güvenli bisiklet yolu ağını genişletiyoruz. Hedefimiz İstanbul'da var olan yüz iki kilometrelik bisiklet yolu ağını, projesi tamamlanmış olan yüz kırk dokuz kilometre, proje çalışması devam eden üç yüz kırk beş kilometre ve planlanan dört yüz elli kilometrelik hatlarla bin kilometrenin üzerine çıkarmak. Daha uygar ve yaşanabilir bir kent için gelin hep birlikte bisiklet kullanalım.